on beş Aralık tarihinde Ünlü and Co'dan birbirinden farklı bankacılık hisseleriyle ilgili birbirinden farklı hedef fiyat güncellemeleri geldi. İşçi için Ünlü and Co on beş Aralık'ta on dokuz lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. İşçinin son işlem fiyatı on dört lira yirmi iki kuruş. Buna göre on dokuz lira kırk kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz altı nokta kırk üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Halk Bankası için ise sat tavsiyesi verdi. yirmi sekiz lira on kuruşluk bir hedef fiyatı ile birlikte işin ilginç yanı son işlem fiyatı Halk Bankası'nın otuz yedi lira yirmi altı kuruş. Buna göre yüzde yirmi dört nokta elli sekizlik bir düşüş potansiyeli öngörmüş. Ünlü and Co Garanti Bankası için ise yüz doksan altı lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı yüz kırk bir lira yirmi kuruş Garanti Bankası'nın. Buna göre yüz doksan altı lira altmış kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz dokuz nokta yirmi dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Akbank için doksan sekiz lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı altmış sekiz lira otuz kuruş Akbank'ın, buna göre doksan sekiz lira seksen kuruşluk hedef fiyat yüzde kırk dört nokta altmış altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. Vakıfbank için Ünlü and Co otuz altı lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı otuz lira seksen iki kuruş. Buna göre otuz altı lira doksan kuruşluk hedef fiyat yüzde on dokuz nokta yetmiş üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Yapı Kredi Bankası için ise Ünlü and Co elli bir lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı otuz altı lira altmış iki kuruş. Buna göre elli bir lira on kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz dokuz nokta elli dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. T S K B Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası için on altı lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. on üç lira on iki kuruş T S K B'nin son işlem fiyatı, buna göre on altı lira yetmiş kuruşluk hedef fiyat yüzde yirmi yedi nokta yirmi dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor.